Ee, Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ndeyiz. Yılın en iyileri ödüllendiriyor. Siz de ödül aldınız. Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Tebrik ederim.
Ee, Elzem Otomotiv ailesi olarak e, burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Ee, düşüncelerim hani burada olmak büyük bir e, mutluluk içerisindeyiz, sevinç var. Hani burada çok değerli misafirlerimiz var. Onların karşısında bu ödülü almaktan şeref duydum. E, diyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Peki sizinle devam edelim.
Ee, biz de çok mutluyuz. Ee, yani biz, bizim bu ödülü almamız, nereden adım adım e, geldiğimiz seviyeleri görerek şu anki geldiğimiz konuma göre e, çok gururluyuz, mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah devamı olur.
Peki e, şöyle devam edelim. Gelecek projeleriniz neler olacak?
Evet. Ee, yeni parkur sistemlerimizi yükseltmeyi düşünüyoruz. Üretim kapasitemizi e, iki katına çıkarmayı düşünüyoruz. Detayları Arif Bey olarak size verelim.
Evet, Arif Bey, hemen size dönüyoruz.
Tabii.
Tabii ki de.
<laughs> Şimdi biz Wax markamız olarak genellikle e, yani markamız zaten kalitede bir numara ama biz o bir numaradan aşağı düşmemek için her türlü yeni teknolojileri, yeni çabalarımızı gösteriyoruz.
<laughs> Buyurun.
E, müşteri memnuniyet bakımından da maksimum seviyeye geldik. İnşallah daha iyisi varsa daha iyisi olmak için elimizden geleni yaparız. E, şu an mesela e, mevcut hatlarımıza ilave üç hat daha kurabilmek için yeni fabrikamıza taşındık. yirmi bin metrekare alanda e, üretim yapmaktayız. İnşallah yeni hatlarımızı da tamamladıktan sonra e, üretimimizi daha da fazla arttırıp daha fazla müşteriye, daha fazla ülkeye, e, tüm dünyaya Made in Turkey yazısını duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.
Sağ olun.